Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kayısı reçeli yapacağım arkadaşlar. Kayısılarım biraz büyüktür. Büyük kayısıları ilk önce iki kilodur arkadaşlar. Çekirdekleri çıkarttım ikiye. Bu şekilde böldüm. Çekirdekleri çıkarttım. Kayısılarımı bu sefer normalde biz böyle ikiye bölerek reçel yapıyoruz. Ben bu sefer bir dilimi ikiye böleceğim. Kayısılarımı hepsini bu şekilde bir dilimi ikiye böleceğim. Ondan sonra tekrar size göstereceğim. Kayısımı hepsini doğradım. iki kilo kayısıya iki kilo şeker gerekiyor arkadaşlar. Ben birebir yapıyorum. Hiç kaşık değdirmeden tenceremizi bu şekilde yapıyoruz. Şekeri hepsini altına, etrafına alıyoruz arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağım. Bir gece bu şekilde buzdolabının alt kısmından bekleteceğim. Evet arkadaşlar, kayısılarımı akşamdan şekerledim. Buzdolabının alt kısmına koydum. Suyunu bayağı bir salmışlar. Şimdi ocağın üstüne alacağım. Tam kırk dakika kaynatacağım arkadaşlar. Ama ara ara köpüğünü alacağım. Reçelim fokur fokur kaynadı arkadaşlar. Şimdi üstündeki köpüğü alacağım. Köpüğü aldığımız zaman reçelimizin rengi çok berrak ve çok parlak geliyor. Şimdi arkadaşlar yirmi dakika kaynadı. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave edeceğim. Tereyağı, tereyağı da hem taşımasını engelliyor hem de rengini parlak yapıyor. Parlak bir reçel istiyorsunuz, tereyağı da ilave edebilirsiniz. Etmeye de bilirsiniz arkadaşlar. İllahi ki koyacak diye bir şey yoktur. Bakın şu köpük hepsi gitti. Bu, bu tereyağının etkisidir arkadaşlar. Kesinlikle reçelimizi karıştırmıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an tam otuz beş dakika kaynadı. Bir tatlı kaşıktan biraz eksik, fazla dolu olmayacak. Limon tuzu olursa limon atın. Benim elimde limon yoktu. Limon tuzu ilave ettim. beş dakika daha kaynasın. Tam kırk dakikamız doluyor arkadaşlar. Ondan sonra artık reçelimiz olmuş olacak. Evet arkadaşlar, reçelim tam kırk dakika kaynadı. kırk dakikanın sonunda sıcak sıcak kavanozlara koyacağım arkadaşlar. Böyle sıcak koyarsak kış için saklayabiliriz. Yoksa hemen tüketirsiniz. Vakumlamak gerekmiyor. Sıcak sıcak gerekmiyor. Evet arkadaşlar, kavanozlarımı doldurdum. Islak bir bezle etraflarını sildim. Şimdi sıcak sıcak kapaklarını kapatacağım. İyice kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz arkadaşlar. Çok sıcaktır. Elimi yakıyor. O yüzden bezle tuttum arkadaşlar. Bu şekilde ters çevireceğiz. Bir gece böyle kalsın arkadaşlar. Sabaha artık serin bir yere bırakacağız. Kışa kadar herhangi bir şey olmuyor. Yeter ki kapaklarımız yeni olsun, düzgün olsun. Bozuk kapak olursa kavanozumuz hemen, reçelimiz hemen bozuluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.